Bir defasında bir hoca efendi, burada efendiyle bir konuyu tartışıyorlar. Eski Hatmacı odasında. Tesadüfen de ben içeri girdim. Dedi ki kim o ya dedi içeri giren efendi. Efendi nasıl işte ben affedersiniz. Ya gel dedi şu hocaya bir şeyler söyledi bana. Efendi nasıl dedim ben affedersiniz yani. Zaten anne buradasınız dedim biz kimiz ya falan. Şöyle döndü ona. Meğer konu şu. Bu hoca efendi Kur'an kursunda kızları yetiştiriyor. Ondan sonra üniversite hazırlık kurslarına gönderiyor. İşte üniversiteye gidecek bu kızlar. Efendi diyor ki izin verme diyor. Eğitime kimse karşı değil. Üniversiteye kimse karşı değil. En büyük eğitimciler peygamberlerdir. Ama bu programla mı peki eğitim yapılacak? Ondan sonra ben sustum tabii. Efendi şöyle baktı ona. Bana bak dedi, sen dersli misin dedi. Dersliyim dedi. Bana emir var dedi. Kızını üniversiteye götüren tarikattan at, çık dışarı dedi. Ben hayatımda ilk defa gördüm bu halini. Ben de memurum. Şimdi hoca burada konuşuyorsa biz memuruz arkadaş.